Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugünkü videomuzda Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bu Brawl Stars videosunda yanımda Şiir de olacak. Şiir.
Hı. Ama telefonla.
Buradasın değil mi? Evet, telefonla. Şimdi evet, şimdi.
Ben bizim yüzümüzü görmeyeceksin. Arkadaşlar gönderdim mi?
Bekle, gönderiyorum. Bir saniye. Sen göndersene.
Gönderdim.
Gönder gönder, evet o benim. Tamam. Kabul ettim arkadaşlar.
Ben ben hmm, Max olacağım.
Max mi? Tamam. Ben de Griff.
Bence şu oynayalım.
Tamam. Ne?
Savaş topu, bildiğimiz savaş topu.
Yok ya, knockout aç bence.
Tamam. Bir sana bir şey yapacağım. <laughs>
Aşamalı.
Ne haber dedim.
Ne haber mi dedin?
Evet.
He. Ee, hazırlanmaya başlayalım.
Aşamalı mı?
Aşamalı aç hadi.
Ne kadar? Hazırım. Hazırlanın başlayalım diyorsun.
Tamam.
Kendin hazır değilsin.
<laughs>
<laughs>
Şöyle arkadaşlar, iyi görüyor musunuz bilmiyorum. Hı. Şöyle bir saniye kamerayı düzenleyeyim.
Bu karakter kötü.
Hı. Oldu. Şu arkadaşlar, şu Griff benim.
Ama hiç yürümüyor ve öldüm.
Hayır. Hayır, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim.
Kaybettik gibi.
Şu an sen öldün mü?
Hı hı.
Şuradakini öldürüyorum. Easy peasy o.
Tek sen kaldım.
Ya inanamıyorum. E tek de Mortis kalmış. Aha aha aha, şimdi seni yedim. Gel lan. Gel lan Mortis.
Hadi.
Gel lan yiyorsa. Bam.
Hadi. Hadi Mort.
Oo, inanamıyorum.
Mortis kaybettim.
Kaybettim. Bu turu da ele alırız yani.
Bir tur daha alırsak bir tur daha olur.
Hadi hadi. Ya Mortis.
Hadi. Lan.
Hayır ya.
Lan öldürdüm. Öldürdüm Mortis'i.
Aa, tamam. Mortis gittiyse iş kolaylaştı demektir.
Lan bunlar.
Güzel. Max'i seçmen iyi oldu.
Bir karakter kal. Aa.
Hadi.
Lan bizden bir karakter kalmış, o da benim zaten.
Ya. Hadi sakın ölme. Sakın.
Öldüm.
Ya hayır ya.
Çok güçlü karakterlerdi.
Evet. Bir kupa kaybettim. Sen iki kupa kaybetmişsin.
Ben
Tamamdır.
Edgar.
Bakalım.
Edgar.
Bu adın Charlie mi?
Gar.
Charlie mi? Na Charlie mi?
Charlie.
Ben Charlie diyorum buna. Bir dakika, seçmemişim.
Charlie.
Hangi kare? A, pardon. Ha, pardon.
Dur bana savaşçı gönder.
Hazırlanmaya başlayalım.
Bana savaşçı gönder. Hangi savaşçı?
Hangi savaşçı? Tamam. Şuradan. Maşallah ne kadar karakterim varmış.
Tamam bu.
Baz. Baz mıydı adı?
Bu.
Hatırlamıyorum.
Hangi kıyafeti?
<gasps> Oley!
Bana gelmişti bugün. Hem de hem de iki tane.
Gerçekten mi? Tamam, süper.
Dur. Ben
Ben şuradan da bir şey almak istiyorum.
bence paranı boşa harcama. Şey al.
beş, üç tane star hediyesi. Dur şundan ücretsiz alayım.
Al.
Bismillah. Bakalım bu üç star hediyesinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Hadi.
Ender. Süper Ender. Of ya.
Evet.
Ah. Hadi hadi. Ee, ee, bir saniye. Cristiano Ronaldo sağ. Doğru mu dedim?
Evet.
Sağ mıydı? Ha pardon.
Bilmiyorum.
Doğru. Cristiano Ronaldo sağ. Cristiano Ronaldo sağ. Süper Ender ya. Doğru mu yaptım bu arada bilmiyorum. Tamam hadi hazır verelim. Dün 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 dün.
İyi karakter var. Bunlar da doğa değil.
Tamam. Hiç önemli. Adamlarda elmas var. Tamam geçeriz. Ezip geçeceğiz kardeşim.
Benim etrafımda bir şey mi?
Biz ezip geçmeden kaybetmeyiz. Çok saçma bir cümle oldu.
<laughs>
Ezip geçmeden kaybetmeyiz.
Bu nasıl bir cümle bana anlat.
Anlamadım. Kendi, kendi, kendi kendime cümle uydurdum. Hadi. Kaybedeceksiniz. Neyse kazandık zaten.
Hmm.
Tamam.
Saklanırsam ölmem.
Saklanırsan ama yine de seni bulabilirler. Hayır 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 hayır.
Gel gel la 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 la.
Hayır. Aa, ne ara kazandık?
Ben öldürdüm.
Bu tur hızlı geçti.
Ben bunu öldürmeseydim kazanmayabilirdim. Aa.
Yuhu. Benim ne tür görevlerim var bakalım.
Neyse. Ender.
Ah, aa, Ender mi çıktı sana?
Hmm. Lan bundan beş yüz.
Ha pardon, gizemli gibi cevap.
Oha! Kaç tane geldi? İki.
Daha e, şey Spike açmanın daha var. Ben Max açmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Süper Ender. Sen bana.
Sonra Leon'u seçeceğim. Sonra ee,
Gus'u seç. Gus'u seç.
Aynen bence Gus'u seçeceğim.
Ya. Ya.
Bir asla seçmeyeceğim. Hiç sevmem.
Bir seçme. Piper'i seç. Ve bunu seç.
Biber yok ya.
Bu, bunun güzel kostümü var.
Tamam hadi bunu seçerim. Sonra Tara yok.
Dur ben de bakacağım.
Gene yok. Bayram. Ya hiç bilmiyorum ya.
Ya nereden bakılıyordu o kıyafetlere?
O kıyafetlerimi şöyle bazı herhalde.
Buradan değil.
Ay.
Nereden bakılıyor? He tamam.
Hatırla ha. Tamam Spike.
Dur. Benim Dur benimkini bir göster.
Sen Max'i mi seçtin? Ha.
Böyle. Şöyle. Bak. Ben burada gazı seçeceğim.
Gaz mı? Ha tamam.
Ay bu, bu. Burada
Gene seç ya bence. B'yi seçme.
Grif mi?
Tamam tamam ben ekrana tekrar koyacağım.
Bence sütlü seçme.
Stu aynen Stu çok iyi.
Grif.
Grid de çok iyi.
Hangisi daha iyi?
Ee, Griff'i seç ya. Tamam çek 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 telefonu.
Tamam. Tamam.
Bir saniye arkadaşlar.
Bence bunda bunu seçeyim.
Tamam düzenledim.
Bir bak, bence bunda bunu seç.
Şöyle şunu gösteriyor arkadaşlar.
Sen de.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, şiir hangisini seçsin diye. Bu arada yorumlar açık olabilir çünkü
Sen bir. Sen bir alacağım.
şu an suratımı göstermiyorum.
En güçlüyü al, en güçlüyü güçlendir.
Ben Stu'yu alacağım. Stu'da çok iyiyim. Şey açar mısın?
Ne?
Elmas kapmaca.
Dur.
Aa sekiz bit güzeldir. Etkinlikler.
Benim istediğim olacak bu sefer.
Tamam.
Dur bu değil ya da.
Savaş topu. Deniz anası. Tamam. Güzel.
Ay ben sizin kendinize.
Altın altın, gümüş gümüş, bu kadar.
<laughs>
Deret. Ya ben deniz anası avında çok kötüyüm ya. Ha, kazanabiliriz belki. Şurada. Böyle. Gel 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 gel. Hop kaç. Edgar öldür. Hop.
Edgar'ı öldürdü.
Hop kaç.
Şu Epirimi de öldüreyim.
Çok hızlı çok çok hızlı çok hızlı çok hızlı.
Ya beni öldürdü.
Al, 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 aldım. Şu an kazana kazan şu an kazandığımıza inanamıyorum.
Çok yavaş, çok yavaş koşuyorlar.
Önde miyiz şu an onu bile bilmiyor. Şu üste bakmadım.
Öndeyiz.
<clears throat> Hayır, buna izin vermeyeceğim. El Primo'yu öldürmem lazım.
Gel gel. Ya benim de Edgar'ı öldürmem lazım.
Çok sorun. Ne demişler? En son gülen iyi güler. Son gülen iyi güler. Gerçekten de son gülen kişiler onlar. Ama yine de kazanabiliriz. Onlardan hala öndeyiz. Hayır hayır, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo.
Şu Edgar'ı öldürmem lazım yoksa benim.
Edgar çok iyi, evet ya. Şu kamerayı düzenleyeyim.
Yoksa benim adım şiir değil. Ya onlar dokuzu bile geçti.
Şöyle yapsam mı? Ya. Hayır.
Kaybettik.
Ka- bir dakika, hangi karakterim ha? Hangi karakter olduğumu şaşırdım.
Kaybettik. Ben şimdiden oynamıyorum.
Ya. Hala şansımız olabilir.
Yani.
Ah, olamaz. Tamam. Gerçekten de kaybettik.
Oha yirmi üç oldular.
Tüh be. Of ya.
beş yüz aldım.
Üç kupa kaybettim. Sen kaç kupa kaybettin?
Ay.
Hadi. Ah, ben görevlere bakacağım.
Ay destansı.
Bir dakika.
Ya destansıdan şey güzel çıktı.
Bir saniye, hangi? Hı, Ruh. Ruh seçeceğim.
Neyi seçtim? Aa ben Rüstem oynamak istiyorum.
Kaç kişi? Üç savaş kazananlar. Ha.
Ne için?
Tamam. Ee, aa, yok ya, az veriyor, bir dakika. Tamam, bir dakika. Şey, şey seçer misin?
Ne?
Şiir.
Neyi?
Ee, çift çift hesaplaşma.
Dur.
Bir saniye, hangi görev yapayım? Ha, Drok. Drok'u seçiyorum.
Şuraya yapacağım. Gitmem gerekiyor, görüşürüz.
Neden?
Hayır gitmeyeceğim, şaka yaptım.
Hadi. Ha tamam. Çift hesaplaşma yapmışsın.
Dural'ın daha iyi kostümü var.
Of, hadi bakalım. Ne?
Dural'ın daha iyi, iyi kostümü var Dural'ın.
Drok'un mu?
Hı hı. Evet, daha güzel kostümleri var.
Biliyorum. Ama ben de en iyi kostümüm bu.
Ama diğerlerinde değil.
Evet. Bir tane herhalde gümüş Drok kostümüm var.
Ben yok, bir de bir şey daha vardı.
Yo, ben sadece gümüş Drok kostümünü biliyorum.
Yok bende şey ama başka bir diğerinde var.
Hadi aldım.
Ben savaşmaya gidiyorum.
Bir saniye arkadaşlar. Tamam.
Buraya, buraya biri gelirse bak Eymen.
Hı.
Bak bak şuraya biri gelirse benim ayağımın şeye bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye? Hı.
Gel sen bir şuraya gelsene, bir şey olacak mı sana?
Hı.
Tam buraya gel.
Tamam.
Bir şey olmadı sana.
Olacak. Hayır.
<laughs> Bence öleceksin. Biz niye savaşa gitmiyoruz?
Aha. Hayır.
Charlie'yi öldürmemiz lazım yoksa bizim...
Öl. Yes.
Öldü.
<laughs> Ay. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Hayır, burada kal, burada kal. Sakın hareket etme.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol.
Gelmem az kaldı. Altı, beş, dört.
Fırlayacağım. Birazdan özel gücüm dolacak zaten. Adam var.
Geldim.
O kim ya? Stu mu? Aa yok, bu karakterin adını tek de öldürdüm. Öleceğiz. Üç, üç kişi öldürmüşüm, sen bir kişi öldürememişsin. İki kez kazansak yeter. <gasps> Hayır.
Ne oldu?
Ya beş kupa. Beş kupa kazansam sonra star hediyesi açıyorum.
Ve star hediyesinden ne çıktı?
Bak şu kupalardan aldığımızı. Şu.
Ben hiç onları da açamadım.
Sen kaç ku- Bakın arkadaşlar, ben bin iki yüz doksan beş kupayım. Şiir.
beş bin yüz altmış altı.
Evet. Tamam. Bir saniye.
Dur ben şu olacağım. Ben olacağım. Ben güzel karakter. Yine çift hesap.
Mortis olacağım, Mortis.
Yine çift hesap.
Bu arada arkadaşlar ben bu karakterlerimi niye yükseltmiyorum? Onu söyleyeyim öncelikle. Bir saniye.
Paranı yükseltmek için mi?
Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. yedi seviyelik. Ha. Şu Stu'yu arkadaşlar dokuz seviye yapıp aşamalıya taşıyacağım. Şuraya. Tamam.
Değil.
Ay elim çarptı.
Ya ne yapıyorsun? Ben de yanlışlıkla çıkış yaptım. Basma. Sadece ya.
<laughs> Tamam tamam, bir daha yapmayacağım hadi. Allah.
Sakın basma. Sakın basma.
Basmayacağım. Bas. Şaka yaptım.
<laughs> Gitti zaten. Ben arkama yaslanayım.
Bas.
Lan bu ne İğrenç karakter. <gasps> Aa, bak ne var, bak ne var.
Altın, bronz, bronz, altın. Ne? Ne var?
Çok güzel karakter var.
Of, Mortis'ten en nefret ettiğim özellik.
Ne?
Ya vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Tam adamı son dakikada öldürecekken. Şimdi doldur, doldur, doldur.
Celli'yi de öldürsem. Öldürdüm.
Bir saniye, tamam mı? Tamam.
Lan bir tane daha Celli var. Öldüm.
Oha, bir tane Frank, bir tane de Poco var.
Öldüm öldüm.
Öldüreceğim onları, öldüreceğim.
Saklan saklan saklan.
Saklamam, saklandırırım.
O zaman ölürsün bu arada. Öleceksin. Ben sana,
İkimiz aynı anda öldük.
ben sana saklan dedim. Beni dinleseydin öldürmezdim.
Küstü benimle.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Karakterim benimle küstü. Şey yap. Eee...
Ben hazırım. Başka bir şey seçemem.
Dualle yapsana. Ha, pardon, dualle bu mesela. Size, aa, pa, hayır yapma, sıcak böyle yapma, pardon.
Ya işte çift hesaplaşmada dursun.
Tamam. Of, ne seçsem?
Frank seç.
Frank mi?
Hı hı.
Tamam, seçiyorum. Nerede? Burada.
Dur, kaç tane kostüm var sende?
Bir tane kostüm var bende Frank'in.
Ben de ben de kaç tane?
Galiba ama iki tane de olabilir kostüm. Çok hatırlamıyorum.
Gerçeğini saymazsak benimki galiba iki tane.
Aa, telefon düştü. <laughs>
Oldu. Aa şey var, yeni gelen o fare vardı bir de.
Hangi fare?
Bir fare vardı ya.
Ha, fare karakteri, onu biliyorum.
Gazı buldum, gaz gaz. Gel gaz, küçük gaz, bebek gaz. <laughs>
Nerede o gaz?
Orada dolaşıyor.
Bir saniye. Max var, Max, Max, Max.
Öldüm.
Max'i öldür.
Ama sen Frank olduğun için.
Ya da öldürme. Öldür. <laughs> Hayır. Ya gene telefon düştü.
Telefon düşme krizine girdi. Kendimle küstüm. <laughs> Bu sefer ben
Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve bildirimlere basmayı unutmayın. Bay bay.
Evet.